Gerçekleştirmen gereken bir hayalin var ve bu hayali sadece ama sadece sen gerçekleştirebilirsin. Senin bu süreçten sonraki yapabileceklerin bu hayalin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini bize gösterecek. Bu pazar sohbetinde Şubat çöküşünü, bundan sonra neler yapmanız gerektiğini, A Y T'ye nasıl çalışmanız gerektiğini, T Y T tekrarlarını nasıl yapmanız gerektiğini, ne kadar deneme çözmeniz gerektiğini ve deneme analizlerini nasıl yapıp onların eksiklerini nasıl gidermeniz gerektiğini konuşacağız arkadaşlar. Şimdi Şubat çöküşü diyoruz. Şubat çöküşü nedir? Şimdi Şubat çöküşü bütün öğrencilerin artık yavaş yavaş yorulmaya başladığı, bir tık motivasyonlarının düştüğü bir ay aslında Şubat ayı. Bazıları çalışmalarını yüksek seviyelere çıkarmaya çalışırken vücutlarına çöken yorgunluk aslında biraz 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 bıkkınlık getirmeye başlıyor. Halbuki Şubat ayı artık sınava yüz gün kaldığı sürecin içerisine girdirecek ay seni. Bu sürecin içerisinde çalışmalarını maksimum seviyeye çıkarman gereken bir ayken sen birazcık sendeliyorsan, birazcık çalışmaların geri düşüyorsa o zaman kendimizi bir, bir toparlamamız lazım. Peki bu toparlamalar nasıl olacak? Öncelikle bizim için çok önemli olan, çok değerli olan bir şey var. Artık deneme sınavlarınızı daha seri bir şekilde çözmeye başlıyorsunuz ve deneme sınavlarından çıktıktan sonra netlerim artmıyor diye motivasyonunuzu bozuyorsunuz. Hayır, deneme sınavı netlerim düşük diye motivasyonun bozulacağı bir yer değildir arkadaşlar. Deneme sınavı yapamadığın soruları analiz etme zamanı, yapamadığın soruların üstüne gidip o konularda eksiklerin varsa o eksikleri götürme aracıdır. Tamam, sınava bir ay kala deneme netlerimiz istediğimiz seviyede olmadığı zaman paniğe kapılabiliriz ama şimdi paniğe kapılma zamanı değil. Şimdi deneme sınavlarında her yapamadığın soru için belki de mutlu olman gereken zaman. Niye? Yeni bir şey öğreniyorsun, yeni bir soru kalıbı öğreniyorsun, yapamadığını güzel analiz ettiğinde işte bir sonraki denemede o soruyu yapabilecek duruma geliyorsan deneme sınavı sana bir şeyler kazandırmış demektir. Ve deneme sınavları güzel hızlanma zamanları artık. Artık T Y T sınavında zaman yetiştiremiyorum olaylarını götürebilmek için ne yapman gerekiyor? Hızlanman, hızlanman, hızlanman gerekiyor. Şimdi daha detayına girmeden önce bir şey göstereceğim size. Arkadaşlar bizim artı otuz net öğren de gel deneme kamp kitabımız çıktı. Bunun kampına başlayacağız. Şimdi şimdiye kadar ben size bu kitabımı alın, bu kitabımı alın diye hiç şey yapmadım ama bu kitabı hepinizin çözmesini istiyorum. Hocam bu kitap niye önemli? İşte siz T Y T'de biz farklı soruları göremiyoruz, T Y T konuları tekrar etmemiz gerekiyor diyorsunuz ya. on beş tane T Y T'nin ilk on iki sorusu denemesi var bunun içerisinde ve soruların hepsini Selim hocanız yazdı. İnanılmaz sorular var. Tam Ö S Y M tarzı sorular, tanıtım videosunu çektiğimde içeriğine bakacaksınız. İşte ben T Y T tekrarını nasıl yaparım dediğiniz yerde problemleri rutin olarak götürüp Bu kamp kitabının içerisindeki denemeleri günde bir tane bir tane bizle beraber çözdüğünde veya kendin çözüp yapamadığın sorulara baktığında bambaşka bir yere gelecek. Bunun içerisinde on beş tane de A Y T'nin ilk on sorusunu içeren deneme var. Toplam otuz deneme. İşte bu on denemeyi de yaptığında işte A Y T matematikte zaten on net civarına gelmiş olacaksın. A Y T'nin diğer konularını da üstüne koyarak A Y T netlerini de standart bir duruma getirmiş olacaksın. Dün A Y T ile ilgili yeni başlayanlarla ilgili bir tane video çektim, bir program yayınladım. O videoyu izlemeyenler de o videoyu mutlaka izlesinler. A Y T ile ilgili yapmanız gereken çalışmaları da oranın içerisinde anlattım. Ben orada bir sürü yorum gelmiş. Hocam ben on beş civarında A Y T matematik planlıyorum. Hangi konuları çalışmam gerekiyor? Bununla ilgili de bir video çekeceğim. Ama A Y T matematikte on beş civarında, yirmi civarında bir net planlıyorsan işte A Y T'nin ilk on sorusunu da cebe indirmen gerekiyor. Bunlar T Y T ile bir tık ortak konular. Ortak konular ama orada daha farklı, daha zorlayıcı sorular karşımıza gelebiliyor. Yeni nesil olmayan ama farklı bakış açısı kazandıran sorular gerekiyor. İşte bu kitabın o on beş denemesinin içerisinde de tamamen oraya yönelik çalışmalar yaptık. Şu anda A Y T denemelerine seri bir şekilde başlamadınız belki ama ilerleyen süreçlerde A Y T'nin ilk on sorusu, hocam logaritmayı, dizileri iyi yapmayı öğrendim tamam ama ilk on soruda sıkıntı çekiyorum dediğiniz yerler olacak. İşte bu kitabı çözdüğünüzde, bu on beş artı on beş otuz denemeyi çözdüğünüzde çok farklı bakış açıları kazandıracaksınız. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Benim bu kitabı çözmeden lütfen sınava girmeyin. Lütfen sınava girmeyin. Belki kampla birlikte benimle beraber götürmeyebilirsiniz ama sınava yirmi şey bir ay kala, sınava bir buçuk ay kala alıp bu kitabı mutlaka çözmeniz gerekiyor. Gerçekten çok farklı sorular var. Bu size ilk önerim. Peki Şubat çöküşünün içerisinden nasıl kurtuluruz? Şubat çöküşünün içerisinden kurtulmanın yöntemi birazcık ders çalışma tempo şeyini de değiştirmek olabilir. İşte deneme sınavlarına girip hep moralini bozuyorsun ya, artık moral bozma zamanı yok. Deneme sınavlarını iyi analiz edeceksin. İki tane deneme sınavında arka arkaya mutlak değer sorusunu yapamadıysan o mutlak değerin bir konusunu video ders notundan veya notlarından bir tekrar etmen lazım. Baştan video izlemen gerekiyor mu? Hayır, baştan video falan izlemen gerekmiyor. Alacaksın, güzel bir şekilde birkaç tane test çözeceksin o konulardan, eksiğini tamamlayacaksın. Yani artık A Y T çalışmalarına son gaz, son gaz yüklenmemiz gereken zamanken T Y T'yi de tekrar etme zamanımız. T Y T'nin tekrarını nasıl yapacaksın? Deneme çözeceksin. Denemenin analizleri bizim için çok değerli. Bakın deneme sınavlarını lütfen net, ne moraliniz bozacak bir şey değil. Gerçekten moralinizi bozacak bir şey değil. Siz deneme sınavlarını analiz edip bu analizlere yönelik çalışmalar yaptığınızda T Y T'ler düzelmiş olacak.
T Y T'de netlerinizi artırmanın yöntemlerinden bir tanesine dil bilgisi hala çalışmadım biliyorum. Dil bilgisi çalışmak. Sosyal netlerin hala yedilerde, sekizlerde, dokuzlarda, onlarda geziyor. Onu daha yukarı çıkarmak. Matematikte böyle yapamadığın şeyleri analiz edip onların üstüne gitmek. Yine aynı şekilde fizik, kimya, biyolojide de otuzarlı branş denemesi çözmek arkadaşlar. T Y T'de artık yapılacaklar bunlar. Fizik, kimya, biyolojide sıkıntı çekiyorsan alacaksın bir tane fizik otuzu denemesini. üç gün içerisinde, dört gün içerisinde bunu çözüp o şeyi deneme, otuzu denemeyi kendine bir defter haline getireceksin. Her öncülün açıklamasını yapamadığın her sorunun çözümünü oranın içerisine yapıp işte sınavda dejavu yaşayacaksın. Sen T Y T'de iki tane otuzlu fizik denemesi çözdüğünde, iki tane otuzlu kimya denemesi çözdüğünde, iki tane otuzlu biyoloji denemesi çözdüğünde gidip üniversite sınavına girdiğinde dejavu yaşayacaksın. Yine aynı şekilde bu kitabı çözdüğünde de o T Y T'nin ilk on iki sorusunda, A Y T'nin ilk on sorusunda dejavu yaşayıp farklı bakış açılarını kazandığın için soruları çok daha rahat çözebileceksin. İşte Şubat ayı bu yüzden çok önemli arkadaşlar. Şu anda üniversite sınavına hazırlananların yüzde kırkı, yüzde ellisi falan yelkenleri suya indirmeye başladı. Bakın şimdi yelkenleri suya indirmeye başladı derken ders çalışmayı bıraktı demiyorum. Ama eski tempolarına göre daha az çalışıp kafalarının karışıklığının içerisinde boğulup gidiyorlar. İşte sen bu, bunu fırsata çevirmen lazım. Rakiplerinin düştüğü yerde senin ayağa kalkman lazım. Senin eksiklerini bir an önce belirleyip o eksiklerin üstüne doğru gitmen lazım. Eksiklerini tamamlamaya çalışırken konular yetişmeyecek diye bir sürü sıkıntının içerisine giriyorsun biliyorum. Ama bu sıkıntıya girdiğinde sadece vakit kaybediyorsun. Bunun yöntemi de ne? Alacaksın bir tane A dört kağıdı, eksik olduğun konuları yazacaksın. Bunları ne zaman bitireceğin yönünde yanlarına tarihlerini yazacaksın ve bu konuları bir an önce bitireceksin. Düşünmek çare değil, icraate geçmek çare. İşte o hayalini gerçekleştirebilecek sadece sensin dedim ya. Bunun da tek bir yöntemi var. Oturup güzel bir şekilde ders çalışmak. Hocam beş saat mi, altı saat mi, yedi saat mi, kaç saat mi? Elinden gelenin en iyisi kadar. Elinden gelen on dört saat ders çalışmaksa on dört çalışacaksın. on saatse on saat çalışacaksın. Ama maksimum seviyene ulaşman lazım. Maksimum seviyene ulaştığında kafanın içerisindeki bu soruların hepsi cevap bulmuş olacak. Çünkü yavaş yavaş konu eksiklerini tamamlayıp denemelerde işleri daha güzel hale getirmeye başlayacaksın. Netlerin eğer sabit kalıyorsa gerçekten çalışma yöntemini gözden geçirmen lazım. Dediğim gibi o eksik konularını veya sürekli konumu çalışıyorsun, sorumu çözmüyorsun, ne yapıyorsun? Bu eksik konularını gerçekten gözden geçirip bunların üstüne gitmen lazım. Şimdi o zaman arkadaşlar diyoruz ki artık artık iki basamaklı günlere düşmeye az kaldı. O zaman artık gerçekten şapkamızı önümüze koyup düşünme zamanı. Artık gerçekten mücadele etme zamanı. Bak, kaybettiğin her gün senin geleceğinden bir şeyleri çalıyor. Kaybettiğin her gün geleceğindeki hayalinden seni bir adım uzaklaştırıyor.
Tamam, zor bir süreç, kolay değil biliyorum ama başa çıkabilirsin. Ne dedik iki hafta önce pazar sohbetinde? Bu sen misin ya? Bu kadar mısın sen? Senin elinden gelenin gerçekten en iyisi bu mu ya? Aynanın karşısına geç, kendinle yüzleş. Ailenin sana söylediklerine, onun sana söyledikleri belki zoruna gidiyor ama sen gerçekleri biliyorsun. Ne kadar çalıştığını, neyi eksik yaptığını, neyi yapıp neyi yapmadığını sen çok iyi biliyorsun. İşte o bildiklerini doğru doğru çalışma yöntemine dönüştürmen lazım. Daha çok çalışman lazım, daha çok emek vermen lazım, daha çok soru çözmen lazım, daha güzel planlaman lazım. Korkmaman lazım, korkularınla yüzleşmen lazım, o korkuların üstüne gitmen lazım. Bakın, bu aralar daha çok rehberlik videosu atmaya çalışıyorum. Bu aralar canlı yayınlarda birlikte çalışalımlar yaparak sizleri ayakta tutmaya çalışıyorum. Bir sürü işim olmasına rağmen biliyorum ki bu süreç içerisinde sıkıntılı zamanlar geçiriyorsunuz. Yanınızda olabilmek için her şeyi yapmaya çalışıyorum. İşte bu kitabın da çözümlerini günde bir tane bir tane bir tane video atarak otuz günde bitireceğim. Çünkü o videoların içerisinde de seni ayağa kaldırmaya çalışacağım. O videoların içerisinde de hadi kendine gel diyeceğim. Bir on beş dakikalık yirmi dakikalık o konu soru çözüm videosunun içerisinde başlangıcında haydi diyeceğim sana, haydi haydi ayağa kalk, o, o, o hayallerin için mücadele et diyeceğim. İşte bu kamp o yüzden de önemli benim için. Sizlere her gün dokunabileceğim. otuz gün boyunca ben sizi ayakta tutabilirsem, otuz gün boyunca sizin düzgün ders çalışmanızı sağlayabilirsem, o sistemi zaten oturtabilirsem kalan süreç içerisinde de deli gibi ilerleyeceğinizi biliyorum. Ama bak, ben ne yaparsam yapayım sen bir şey yapmadığında benim elim boş kalıyor. Ne olur sen benim elimden bir tut. Ben seni sürükleye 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 sınav gününe kadar motivasyonu da yüksek tutacak şekilde, bilgilerini de canlı tutacak şekilde bir sürü çalışmalar yapacağım. Ama ama senin benim elimden tutman lazım. Ama senin ders çalışma motivasyonunu artırman lazım. Ama senin kendin için mücadele etmen lazım. Sen bir adım attığında ben sana koşarak geleceğim. Sen bir attığında bilgiler sana, bir adım attığında bilgiler sana koşarak gelecek. Sadece oturup birazcık kendinle yüzleş, birazcık ders çalışma temponu arttır ve başarıya giden yolda, hayaline giden yolda beni yalnız bırakma, kendini de yalnız bırakma, geleceğini de yalnız bırakma. Otur ders çalış. Artık yapacak başka bir şey kalmadı. Seviyor Selim hocanız sizi. Elinden gelenin her şeyi yapacak Selim hocanız sizin için. Sadece siz oturun, birazcık daha konsantre olun, biraz daha planlı olun, biraz daha derli toplu olun. Görüşmek üzere. Bay bay.